Devk Versicherung Haiger Wolfgang Grosse Mustafa Birkan'la Hasbihali sunar.
Efendim merhabalar, bu haftalıkta huzurlarınızdayız. Şükür kavuşturana diyoruz. Bu haftada sizlere güzel bir program hazırladığımızı umuyoruz. Şu an ekranların başında bulunan yediden yetmişe gönül dostlarını kucak dolusu selamlıyoruz. Herkesin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyoruz. on bir aylık yoldan geldi, hoş geldi, sefalar getirdi. Biz de bu vesileyle Haiger'de e, hem Ramazan hakkında hem iftar hakkında çekimlerimiz olacak diyoruz. Tabii ki bu programımıza destek veren D E V K Haiger'daki sponsorumuza bir mikrofon uzatalım. Akabinde biz tekrardan sizlerleyiz. Jedes Mal, wenn wir in Haiger sind, D E V K immer bei unserer Seite und heute auch. Und wollen wir erstmal die D E V K Haiger, den Julian, richtig kennenlernen.
Hallo, mein Name ist Julian Grosse, ich arbeite bei der D V K in Haiger. Ich freue mich, dass Sie wieder bei uns sind. Ähm, Sie haben was zu feiern, wir auch. Äh, mein Vater ist letztes Jahr zwanzig Jahre bei der D E V K angestellt und ich freue mich, sagen zu können, dass ich die Agentur übernommen habe und die Nachfolge angetreten habe. Wir haben uns immer stets bemüht, für unsere Kunden alles zu geben und das will ich in Zukunft weiter so machen. Und ich freue mich, dass, äh, Sie diesen Weg mit mir zusammen gehen.
Hier ist der Herr, den ich lange kenne, aber möchten wir nochmal von ihm hören, wer der ist.
Schönen guten Tag, mein Name ist Wolfgang Grosse. Ich grüße meine türkische Kundschaft hier in Haiger. Ich bin seit zwanzig Jahren für die D V K als Partner für meine Kunden tätig.
Herr Grosse, äh, jedes Mal, wenn wir in Haiger Programme machen, Sie unterstützen uns. Äh, ich möchte mich bei Ihnen und bei Ihrem Sohn bedanken. Und äh, wir sind jetzt nochmal hier in Haiger wegen Ramadan. Äh, was haben Sie mit Kunden und mit Türken, mit Muslimen zu tun?
Ich habe ganz viel damit zu tun. Ich verstehe mich als Partner und, äh, bei mir ist es so, dass ich auch Fastenbrechen mitmache, dass ich selbst auch in dieser Zeit versuche, weniger zu essen. Das ist sehr schwierig und deswegen bewundere ich meine türkische Kundschaft, dass die das so eisern durchhalten.
Okay, äh, würden Sie noch zusätzlich für die Fasten oder für die Fastenzeit was für den äh, Landsleuten wünschen?
Ja, ich wünsche, dass sie mit ganz viel Kraft es durchstehen. Es ist ja ein, eine Disziplin und wer das durchsteht, der hat dann ganz gute Chancen, das zu erreichen, was er auch gerne möchte.
Ee, danke für die Interview.
Danke auch und wünsche Ihnen alles Gute.
Hayırlı Ramazanlar.
Efendim Haiger'deki Ramazan mesajları almaya devam ediyoruz. Bir kardeşimiz var, onunla tanışacağız. Seni bir tanıyalım.
İsmim Muammer Karadeniz. kırk beş senede ben Almanya'da yaşıyorum.
Ramazan geldi. E, hayatta neler değişti?
Ya hayatta tabii çok şey değişti. Ekonomi, eski şeylik yok. Hani birlik, beraber bir yerde iftar yapma şeyleri. O artık eskisi gibi değil yani. Ama yine fark ediyor tabii, illa ki Ramazan olduğu belli. Ama eski şeyler yok.
E, değişti mi diyorsunuz insanların artık alışkanlıkları?
Değişti ya, çok değişti ya. Çok değişti.
Eski daha mı güzeldi?
Çok güzeldi eskiden ya. Bir araberlik, birlik. Ne bileyim, her şey güzeldi yani. Cami bile kalabalık oluyor. Camiye bile kimse gelmiyor yani.
İnşallah tekrardan eski günlere döneriz.
İnşallah. İnşallah ama pek sanmıyorum.
Ee, hem senin tanıdıklarına hem sevdiklerine bir de Ramazan mesajı alalım senden.
Yani herkese hayırlı Ramazanlar, bütün Müslüman ülkelerine.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim Haiger'deki söyleşilerimiz devam ediyor. Bir hanım kardeşimizle tanışacağız. Öğrendiğimiz kadarıyla Türkiye'den yeni gelmiş. Sizi bir tanıyalım.
Meltem Öcalan, Ankaralıyım.
Meltem Hanım hoş geldiniz Almanya'ya. Ne zaman geldiniz?
Bir hafta oluyor.
Oo, daha sıcağı sıcağına buradasınız. Bir haftalık Almanya'yı nasıl buldunuz?
Eee, bir kıyaslama yaparsam Türkiye açık ara fark atar tabii ki ama burası, eee, soğuk bir ülke. İnsanlardan da, havasından da, eee, tabii soğuk.
Bir haftada gördük diyoruz.
Evet.
Size sorsak, daha önce siz Türkiye'de Ramazan yaşadınız. Bir haftadır da burada yaşıyorsunuz. Arada fark ne var?
Eee, ilk başta ve en başta, eee, camide bir ezanın okunması ayrı bir hava. Burayla burada tuttuğunu da anlamıyorsun. Sadece insanın içgüdüsel bir, eee, hissi bu ama Türkiye tabii ki farklı. Orada tutmak başka.
Eyvallah, değil mi? Türkiye'de Ramazan farklı.
Tabii, çok başkaymış.
Eyvallah. Ee, son olarak bir de hem Ramazan mesajı bir de tanıdıklarınıza selam alalım.
Barış dolu bir ülkede yaşamak hepimizin ihtiyacı. Şu an bir tarafımız üzgün tabii Filistin'den dolayı. Eee, görüyoruz mesajları bu mübarek günlerde.
Eee, ve Ankara'da, eee, siteler, Ankara, Mamak, eee, tüm, bütün Ankara'ya selamlar olsun.
Tüm Ankara diyelim. Ankara'ya diyelim.
Ankara, aynen. Öztürk ailesine özellikle.
Teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, seni bir tanıyalım.
E, ismim Veli Kaya, Ispartalıyım. E, Haiger'de yaşıyoruz. Ondan sonra işte Ramazan e, telaşı, Ramazan alışverişi yapıyoruz.
Nasıl geçiyor? Mesela nasıl geldi Ramazan? Diğer Ramazan öncesi halle şimdikinde arada ne fark var?
E, şimdi Ramazan önceki haliyle şimdiki halinin farkı e, tabii daha bir değişik. Ramazan tadı daha başka. E, tabii iş yerinde birazcık zorlanıyoruz normal güne değil. E şimdi e, Türkiye'deki gibi değil. Almanlar normal yemeğini yiyor veya sen orada oturuyorsun bakıyorsun adamlar suyunu içiyor. Ya ister istemez birazcık şey oluyor ama e, tabii burada da bir Ramazan'ın havası bir değişikliği var yani.
Telaş var yani.
Tabii telaş var yani. Ondan sonra işte Ramazan'ı tutmaya çalışıyoruz burada da.
Siz, siz de tanıyalım.
Ben Emine Kaya, Ispartalıyım.
Eskiden Ramazanlar nasıldı, şimdi nasıl?
Şimdi daha değişik.
Mesela?
Pahalandı. Pahalılık var.
Peki maneviyat nasıl? Ee, öncekiye bak, öncekilere bakarak, önceki yıllara bakarak.
Şimdi bu e, iki iş çalışmazsa yetiştiremiyoruz.
Yok, maniyet yüzü şey öncekine nazaran e, şu anda çok çok iyi. Yani şimdi gelişme var. Eskiden bu kadar camilerimiz yoktu. E şimdi camilerimiz var. İbadetimize gidebiliyoruz. Eski gibi yoktu. Eskiden hayımlarda veya ne bileyim ufak bir odalarda e, namaz kılmaya çalışıyordu. Ama şimdi çok büyük camilerimiz var. Allah şükür.
Peki hazırlıklar nasıl gidiyor? İftar özel, Ramazan'da özel hazırlıklar yapıyorsunuz tabii ki.
Evet, yapıyoruz. Komşularımızı davet ediyoruz. Bugün mesela bir yabancı gelecek. Biz de çok seviniyoruz gelecekler için. Bize hayır demediler, gelecekler.
Tamam. Hem Haiger'deki tanıdıklarınıza hem e, her nerede tanıdığınız varsa onlara bir Ramazan mesajı gönderin.
Buradan Dortmund'da annem babam Mehmet Demirbilek ellerini öpüyorum babacığım. Orada bütün ailem orada.
Onlara selam gönderiyorsun.
Evet. Beni soranlara, beni sevenlere buradan selam.
Teşekkür ederiz. Senden de bir Ramazan mesajı alalım.
Burada da e, işte Haiger, Burbach'ta e, olan e, Alman komşularımız var. Onları davet ediyoruz. E, İslamiyet'in böyle şeyini tanıtabilmek anlatıyoruz.
Güzelliklerini anlatıyoruz, gösteriyoruz.
Türkiye'deki annem babama, Dortmund'daki işte eşimin annesi babasına, tüm sevenlere, Kanal Kanal yediye de e, buradan e, teşekkür ediyoruz. Onların da e, Ramazan'ını kutluyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Yusuf Gülsular ismim, Sivaslıyım. Size de hoş geldin diyorum Mustafa Bey. Kanalınıza ve size çok teşekkür ediyorum. Gurbetçim, dışarıdan geleni artık kimse saymıyor. Yanından geçiliyor, selam, sabah verilmiyor. Herkes kendince haklı görünüyor. Unutuldun artık gurbetçi. O beklenen yollarına bakan olmuyor. Emmiyi, dayıyı takan olmuyor. Can ciğerden bile aylar sonra hoş geldine geliyor. Şimdi var mısın, yok musun bilinmiyor gurbetçi. Vatan hasreti nedir tek bilen sensin. Alın terin emeğini yiyen de sensin. Gurbet ellerde gizlice gözyaşlarını silen de sensin. Kendi öz vatanında yabancısın gurbetçi. Nice sahtekarlar emeklerin çaldılar. Açlıktan nefesi kokanlar dövizinle doydular. Paranı, pulunu senden fazla sevdiler. Arkası kesilince el oldun gurbetçi. Gözyaşları içinde yurdundan yuvandan ayrıldın. Çoluk çocuğunu yalnız bir kapı ardında koydun. Uçağın kuyruğunda gelip kara toprağa kondun. Bir vardın, bir yoktun gurbetçi. Cebine bakarlar yüzüne değil, dışına bakarlar içine değil, külüne bakarlar közüne değil. Sıla hasretiyle yandın gurbetçi. Evi viranedir, kalbi yaralı. Derdini sorarsan sıra sıralı. Ne Türkiye'li ne Avrupalı, iki yer arasında kalır gurbetçi. Çarşıya çıkar kazık atarlar. On paralık malı yüze satarlar. Ne Allah'tan korkar ne kuldan utanırlar. Hakkını mahşerde alır gurbetçi. Alın terindir kazandığı nafaka. Kim kime verir hak etmeden beş para. Yem olur izin yolunda kurda çakala. Bin bir çileyle yurduna gelir gurbetçi. Gümrükten girince ay yıldız bayrağı çıkar karşısına. Yanında olursan şahit olursun o sevinç gözyaşına. Hasrettir yıllardır memleketin toprağına taşına. Özlem nedir bilendir gurbetçi. Yusuf'um gurbet ellerde ömrün çürüttün. Saçlarını döktün, belini büktün. Bir ömür boyu bayrağına, ezana hasret bıraktın. İşte geldin, işte gidiyorsun gurbetçi.
E, tam Avrupalı Türk'ün duygularına tercüman oldu şiiriyle. Biz siz gönül dostlar için söyleşilere devam ediyoruz.
Efendim Haiger'deki söyleşilerimiz devam ediyor. İ G M G'deyiz. İftar yemeğimizi yedik. Allah razı olsun. Ee, şu anda derneğimizin imamı var. Ee, ben tanıyorum ama ben yine de kendisinden kısaca tanınmaz, tanıtmasını isteyeceğim. Hocam sizi kısaca tanıyalım.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar olsun. Kendimi tanıtmadan önce Mustafa Bey, sizin şahsınızda Kanal yedide çalışan bütün kardeşlerimin, hasreten bütün Müslümanların Ramazan ayını kutluyorum. Rabbim çok güzel bir şekilde değerlendirenlerden eylesin. İsmim Şaban Umunç. Malatya, Darende bin dokuz yüz altmış doğumluyum. Ee, ömrümüz imamlık yapmakla geçti. Şu anda Haiger'de altıncı senem. Burada devam ediyoruz.
Ee, öğrendiğimiz kadarıyla Haiger'de tek iftar yemeği veren İslam Toplumu Milli Görüş. Ee, gördüğümüz kadarıyla geniş de bir katılım oldu. Ee, bu uzun yıllardır sürüyormuş. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ee, evet doğrudur. Ben altı yıldır buradayım. altıncı yılımda da elhamdülillah iftar veriliyor. Ee, geçen sene daha kalabalıktı. Geçen sene her gün yüz kişilik yemek hazırlanıyordu. Ee, bu sene biraz daha yarı yarıya sayılabilir.
Her yıl biraz eriyor muyuz?
Yok, erimiyoruz da geçen sene e, azuller çoktu yakında. Onun için e, iftarda fazla kardeşlerimiz vardı.
Ee, nasıl geçiyor burada Ramazan? Türkiye'deki Ramazanlarla buradaki Ramazan'ı kıyaslayın desek hocam.
Tabii ki buradaki Ramazan e, Türkiye ile kıyaslamak mümkün değildir. Türkiye'de daha güzel, daha canlı geçiyor. Burada da imkan derecesinde güzel geçirmeye çalışıyoruz.
Hocam hep söyleriz, nerede o eski Ramazanlar diye. Siz de öyle kıyaslama yapıyor musunuz?
Genel olarak geçmişe ait bir takım evet e, meraklar, yani geçmişe ait e, kültürden maalesef biraz uzaklaşıyoruz. Ondan dolayı zaman zaman da hakikaten e, Ramazan kültüründe e, uzaklaşma var. Doğru, haklısınız.
Nerede eski Ramazanlar derken bazen de gönlümden geçmiyor değil. Nerede o eski Müslümanlar diye de, diye de sorma geliyor içimden.
Ya o kadar demeyelim de elhamdülillah. <laughs> E tabii işte e, Ramazan da bir kültürdür. Biraz daha haklısınız.
E, son olaraktan e, eklemek istediğiniz varsa.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, buralara teşrif ettiniz. Bizimle bugün iftarı paylaştınız. Bizim iftar soframızda ne kadar fazla kardeşimiz olursa biz o kadar seviniyoruz. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, tekrar e, bütün Müslümanların Ramazan'ı kutluyorum. Ramazan'ını kutluyorum. Hasreten e, dünyanın dört tarafında, bilhassa şu anda Filistin'de ve Doğu Türkistan'da zulüm altında olan kardeşlerimize Ramazan kurtuluş olsun inşallah diye dua ediyoruz.
Amin inşallah. Evet, değil mi? İslam aleminin e, kör baktığı bir e, vaka diyoruz. Evet, hocamıza teşekkür ediyoruz. Söyleşilerimiz devam edecek. Efendim, Haiger'deki Milli Görüş, İslam Toplumu Milli Görüş'ün e, Yönetim Kurulu Başkan Vekili yanımızda. E, onunla da bir kısa söyleşimiz olacak. E, seni de kısaca tanıyalım.
Evet, benim ismim Paşa Ali Polat. Erzurumluyum. Aşağı yukarı elli üç yıldan beri de bu Landilkreis'te oturuyorum. Bu Haiger'de kuruldu kuralı belli. Milli Görüş'te işte hizmet, hizmet ediyoruz.
Güzel bir program oldu bu akşamda. E, iftar programı oldu. Bu ne kadar zamandır böyle devam ediyor bu iftar programları?
Bizim iftar programımız hemen hemen e, yani çoktan beri e, diyelim ki yirmi sene olmuştur yani rahat yirmi seneden beri. Her akşam iftarı veriyoruz burada. İşte gördüğünüz gibi misafirler, işte burada şey olanlar katılıyor.
Yemeğimiz mutfakta gördük. Hanım kardeşlerimiz hazırlıyor.
Evet, hanım kardeşlerimiz hazırlıyorlar. Allah onlardan da razı olsun. Hemen hemen on yıldan beri de burada yemeklerimizi yapıyorlar. Yani çok memnunuz. Herkes memnun şekilde.
Bunu nasıl e, organize ediyorsunuz? Bağışçılar mı var yoksa derneğin kasasından mı?
Hayır, derneğin kasasından hiç para çıkmıyor. Hemen hemen vatandaşlar yazılıyor işte. Biz de bizim burada şeyimiz elli eurodan başlıyor. Artık yukarı veren veriyor yani. Hayrına göre veriyor. Hiç dernekten bir şey çıkmıyor. Yalnız biz organize yapıyoruz. Gerisi vatandaş ödüyor hemen hemen hepsini.
Ama gördüğüm kadarıyla buradaki sadece Türkler değil, e, yabancı Müslümanların da katıldığını gördüm.
Evet, yabancı Müslümanlar da var burada çok. Onlar da da destek veriyorlar. Yardım edenler de var. Yani bu programa katılıyorlar yani. Bu iftar programına katılıyorlar aynı zamanda.
E, sizin eklemek istediğiniz varsa?
Benim eklemek istediğim herhangi bir şey yok. Sizden de Allah razı olsun. Hemen hemen buraya geliyorsunuz. Bu programı çekiyorsunuz. Yani sağ olun, teşekkür ettik. İnşallah devamını bekliyoruz.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık. Evet, evet gönül dostları, Başkan Vekilimize teşekkür ediyoruz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Erhan Ayter. Mühendis olarak çalışıyorum. Dortmund'daydım bugün ve akşam eve dönerken iftara yetişebilmek için Haiger'de durdum ve bu camiye ilk defa ziyaret etmiş oldum.
E, şansıma çok şükür iftar yemeği de varmış burada ve burada iftarımı geçirdim.
Güzel bir şey değil mi? Camilerimizdeki iftar olması, düzenli olması.
Evet, çok güzel. Aslında şu sıralar Almanya'da her yerde, her şehrimizde bir camimiz var ve koronadan dolayı bu iftar yemeklerine ara verilmişti. Şimdi yeniden başladı bu sene itibariyle büyük ihtimalle ve hiçbir yabancılık da çekmiyoruz. Bir şehre geldiğimiz zaman diyorlar, evet.
Evimiz gibi. Evet gönül dostları, her güzelin bir sonu olduğu gibi bu haftaki bizim programımızın da sonuna geldik. Her zaman söylediğimiz gibi sürçülisan ettikse affola. Önümüzdeki bir başka programda bir başka güzellikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, hep bu ekranda kalın.
Devk Versicherung Haiger Wolfgang Grosse Mustafa Birkan'la Hasbihali sundu.